Merhaba arkadaşlar, bugün Papers, Please'te karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle yeni günümüze başlayalım bakalım. Plaketler de aşağı doğru kaymış, onları düzelteyim. Heh. Şimdi geliş amacın ziyaret, tamam. Ne kadar süreyle? altmış gün. iki ay, tamam. Ee, pasaport verdin. Buradakilere benziyor musun? Benzemiyorsun. Ee, Jessica Rivenska. Tamam. Kod doğru mu? Doğru. Obristan ziyaret, e, bir yetmiş altı boy. Tamam, altmış üç kilo. Tarih geçmiş. Beni ilgilendirmiyor yazan kişinin hata yapmış olması falan filan. Lütfen. Şöyle geri geri gidin hanımefendi. Hemen sıradaki. Geliş amacın. Sığınma. Ver bakalım parmak izi. Tamam. Bir şu ikisini karşılaştırayım. Bir de şu ikisini karşılaştırayım. Tamam, doğru gözüküyor o da. Ee, isim doğru mu? Doğru. Kod doğru. Import dedin. bir yetmiş altı boy. Tamam. yirmi dört on iki bin dokuz yüz seksen iki. Yarından bahsediyor. Bugün ayın yirmi üçü. Bunda da bir sıkıntı yok. Katarina Machiavelli. Kod doğru. Çocuk felci de olmuş. Geç. Hemen sıradaki. Geliş amacın. Aktarma. bir iki hafta kalacaksın. Tamam. Iliska Adliyet doğru. Kod. O da doğru. seksen üç seksen dört tamam. Ee, koleje aktarma bir yetmiş iki boy. O da doğru. Çok kısa saç. Tamam. Çocuk felci bin, e, seksen birde olmuş. Evet. Bir tipte bir farklılık fark ettim son anda. Kanıtla bakalım.
Veri uyuşuyor. İyiymiş. Tamam. E, o zaman geçebilir. Tamamdır. Hemen sıradaki. İşim burada. Yarım sene kalacağım. Ee, çalışma amaç tamam. Ee, şunu bir kontrol edelim. Öncekileri kontrol etmeyi unuttum bu arada. Şu an aklıma geldi bak. Allah'tan bir sorun çıkmadı. Şimdi e, Ivana Stroganova. Tamam, seksen üç diyorsun. Sıkıntı yok. Çocuk felci olmuş. Kod doğru. Çocuk felci olmuş dedik. Tamam. Ee, yetmiş iki kilo. Niye ona tıkladım bilmiyorum. Dur. Boya tıklayacaktım. Kilo doğru zaten. seksen üç. Gözlüklü gözlüklü evet. Geç. Hemen sıradaki. Güzel. Hatasız gidiyoruz şu ana kadar. Aa, Georgie geldi. Oha, bir de bana para verdi. Oo. Adamsın Georgie. Piyango tutturmuş galiba. Geliş amacın. Geçiş. bir iki hafta. Ee, Peter Soudek. Tamam. Kod doğru gözüküyor. dokuz kilo farkı var. Bir dört kiloluk. Neden var o fark acaba? Fiziksel görünüm iyi görüyor ne demek ya? Ee, üstünde bir şey yok. Adam temiz. Çocuk felci olmuş. Şununla şu ne alaka? İyi görüyor. İyi görünüyor mu acaba? Kime göre iyi görünüyor ama o da bir soru işareti. Neyse geç hadi. Sakınca görmedim diyecektim de. Belge erişim izni. Getir bakayım şunu. Heh, tamam geç. Hemen sıradaki.
Geliş amacın. Kocamla yaşamaya geldi. Tamam. Mutluluklar dilerim hanımefendi. Darzovska Stefania. T F L tamam doğru. bir altmış üç boy. Tamam. Çocuk felci olmuş. T F L tamam. Bu sensin değil mi? Evet. Obristan'da Korista City. Bir onu arayayım bakayım. Aha da buldum. Vallahi iyi yakaladım bunu bak. Korista City başka bir yerdeydi. Sanırım Birleşik Federasyon'daydı Korista City. Bakacağım. Evet. Gerçekten iyi hatırlamışım ha. Kendimle gurur duydum şu anda. Çok iyi bir memurum. Geçiş yapacağım. on dört gün. Ne oluyor lan? Hayda. Bunu ver. Versene şunu. Çok şükür. Lan lan lan. Uf. Biraz erken verseydi askerleri de kurtarırdım ama. Niye böyle geciktirdi oyun? Burayı en sonunda kapatacaklar herhalde gerçekten. Artık Obristan'a tek başına kaçabilirsin. Daha ucuz bir sekizinci sınıf daire mevcut. Falan filan. Vay vay vay. Ee, şimdi bir dakika. Adım adım gidelim. Şimdi çocuk hasta, ilaca ihtiyacı var. Isınmaya zaten para vermiyoruz. Tamam, bu şekilde devam. Kaçmayacağım tabii ki de. Tamam. Saldırı neyin nesiydi ya? Merhaba müfettiş, evet. Geçmiş yirmi yılda yaptığın şeyler hakkında soruşturma başlattık. Bazı anormallikler var. Eyvah. Ama iyi hizmet ettin. Hı, güzel. Sevindirici. Bu küçük hataları görmezden geleceğiz. İyi iyi. Güzel. Temizlendik. Yaşasın Arstotzka. Aynen öyle. Koleçya'ya yeni bir mutabakat ulaştı. Grace'in sınır kontrol noktası yeniden açılacak. bir Ocak'ta makamına geri dön. Sınırsız mod kodu. Ha, oyun bitti gibi bir şey yani şu anda.
Aynen öyle. Böylece bir serimizin daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ee, dört buçuk saat oynamışız. iki yüz doksan iki yolcu geçmiş. yüz elli dört onaylanmış. yirmi üç ceza yemişim. yirmi adet sondan yirminci son diyor. Emeği geçenler. Tamam diyelim. Evet arkadaşlar, böylece bir serimizin daha sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu ve seriyi beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.